Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda pek çok işleve sahip olan Boya Magic mikrofonu tüm detaylarıyla birlikte inceler olacağız. Sadece bu şekilde tipik bir yaka mikrofon değil, aynı zamanda masaüstü mikrofon olabiliyor. Hatta shotgun mikrofon gibi de kullanabiliyorsunuz. Hatta ve hatta bu şekilde el mikrofonu olarak da kullanabiliyorsunuz. O zaman sizi daha fazla bekletmeyeyim ve Boya Magic'in bize nasıl bir magic sunduğunu hep birlikte görelim. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, Boya Magic ile ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmı yazmayı unutmayın. Şapkayı da az sonra göstereceğim. Ufak bir bilgilendirmeyle başlayayım. Bu videodaki tüm ses kayıtları Boya Magic kullanılarak yapılmıştır. Boya Magic aslında yeni tip bir ürün olmasa da tasarım ve küçüklük bakımından oldukça yeni diyebiliriz. Toplamda 8 farklı satış paketi var. Piyasada 3 temel paketi bulabiliyorsunuz. Bizim inceleyeceğimiz model 05 olan paket içeriğine sahip. Bu paket baz model olarak geçiyor. Paket içerisinde kılavuzlar, kumaş yapıda bir taşıma çantası, 2 adet dead cat ki bunlar direkt olarak maske şeklinde mikrofonun ön yüzeyine takılabiliyor ve yerine son derece sağlam bir şekilde oturuyor. Bir adet büyük dead cat ki bunu ana ünite diye tabir edebileceğimiz şarj kutusunun ön kısmına takabiliyorsunuz. Tip C'den tip A'ya şarj kablosu, mikrofon üzerinde gelen sünger ve mikrofon yer alıyor. Şimdi mikrofon deyince kafalar karışabilir. Bu şarj kutusunu aynı zamanda el mikrofonu olarak da kullanabildiğimiz için bu şekilde tanımlıyor olacağım. Şarj kutusu 141.3, 26.5, 21 mm ölçülerinde. Ön kısımda bir tuş ve üstte şeffaf bölümde mikrofonlar yer alırken arkadaki 1/4 inçlik vida sayesinde ister bir tripod ile masa üstünde, isterseniz de kolçuğu ile kamera üzerinde kullanabiliyorsunuz. Bu arada bendeki pakette kamera için kullanabilecek alıcı olmadığı için sadece bu şekilde yaklaşık gösterebileceğim. Meloşumuz da bu durumdan müzdarip ama yapacak bir şey yok. Bunun dışında arka alt kısımda şarj göstergesi ve şarj için kullanabileceğiniz tip C portunu görebilirsiniz. Mikrofonlar 90 mAh dahili pil ile 6 saat, 200 mAh kapasiteli şarj kutusu ile birlikte 30 saat boyunca kullanım sağlıyor. Tam şarja ise 2 saatte ulaşabiliyor. Alt kısımda ikinci tip C portun olduğu kısımsa aslında alıcı. Güzel bir tasarımla alıcıyı alt kısma mıknatıs yardımıyla yerleştirmişler. Kullanacağınız zaman çıkarıp direkt cihaza takabiliyorsunuz. Üzerinde yer alan tip C portu sayesinde de telefon veya tabletinizi alıcıyı hem kullanıp hem de şarj edebiliyorsunuz. Şarj kutusunun kapağını açtığınızda mini minnacık iki tane mikrofon görmek mümkün. Bu arkadaşların boyutları hepi topu 35, 15.2, 13 mm şeklinde. Yerine mıknatısla yerleştiğinden yanlışlıkla düşürme gibi derdiniz de olmuyor. Bakalım Boya Magic hafiflik olarak bize neler sunuyor. Tüm sistem üzerindeki süngerle 87 gram, süngersiz 85 gram. Alıcıyı çıkardığınızda 80 gram ki bu durumda zaten alıcı da 5 gram olmuş oluyor. Sünger yerine uzun deadcat'i kullanır ve alıcıyı da çıkartırsanız 85 gram ağırlığa ulaşıyorsunuz. İnanması güç olsa da mikrofon sadece 7 gram. Eğer mıknatısını da kullanacaksanız 9 gram oluyor. Şarj kutusunun kendi ağırlığı ise 63 gram.
Birkaç yerde ürünün yanlış tanıtıldığını gördüm. Tam şurada böyle delikli delikli yapı var. Sanki ses oradan giriyormuş gibi bir algı yaratılmış ama ses oradan gelmiyor. Herhangi bir oradan bir kayıt yok. Sadece görsel olarak onu yapmışlar. Aslında ses tam şurada. Tabii sesim biraz gidip geliyor, kusura bakmayın. Tam şurada yer alan deliklerden geliyor. Yani eğer ki masaüstü mikrofon olarak kullanacaksanız bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Size bakacak şekilde kullanmanız gerekiyor. Eğer bu şekilde konumlandırırsanız ses şu anda daha az gelecektir. Tam tersi şöyle çevirelim. Çevirirken de konuşmaya devam edeyim ki nasıl bir değişiklik var bunu birlikte duymuş olalım. Bir bilgi daha vereyim. Burada sadece tek bir mikrofon sesi alıyor. Alttaki mikrofon herhangi bir ses almıyor. Bu yüzden hani bir tanesi alt kısımdadır, diğeri başka bir yerdedir. Sesin kayıt olmadığını, yani çok boğuk bir şekilde sesin geldiğini duyabilirsiniz. Dediğim gibi üst tarafın herhangi bir işlevi yok. Gelelim mikrofonlara. İlk yapmanız gereken şey konnektörün altındaki bandı çıkarmak. Sonra niye şarj olmuyor bu demeyin. Mikrofon son derece sade. Ön kısımda bir tuş ve omnidirectional yapıda olan kapsül. Üstte ise durum ledi mevcut. Arka kısımda yaka klipsi var ve paketten üzerine bir mıknatısla birlikte çıkıyor. 7 gram olduğu için yakaya takıldığında yakanızı aşağıya doğru eğmiyor ve temiz bir görüntü oluşturuyor. Ama ben yakamda istemem diyenler için de mıknatıs mükemmel bir çözüm oluyor. Mıknatısı kıyafetinizin içine yerleştirip mikrofonu da üzerine bıraktığınızda son derece temiz bir görüntü elde ediyorsunuz. Mikrofonları sadece şarj kutusuyla şarj edebiliyorsunuz ve üst kısımdaki durum ledleri yanıyor ama eğer isterseniz farklı satış paketi içerisinde yer alan şarj aletiyle de şarj etmek mümkün oluyor. Kullanımıyla devam edelim. Ben kayıtlar sırasında Android bir telefon kullanacağım. Kendim Lightning girişli iPhone 14 Pro Max kullanıyorum ama bu sette o alıcı olmadığı için başka bir telefon kullanmış olacağım. Eğer mikrofonlar şarj kutusundaysa ve şarj kutusu da açıksa alıcıyı taktığınızda sadece üstteki mikrofona bağlanarak eşleşmeyi tamamlıyor. Bunu da alıcı üzerindeki tek ışıktan anlayabiliyorsunuz. Eğer kutu içinden mikrofonları çıkarırsanız hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan direkt olarak iki mikrofonda bağlantıyı kuruyor. Alıcı verici 2.4 GHz bandında çalışıyor ve açık alanda 100 metre, engeller varsa 10 metreye kadar düşebilen bir çekim mesafesi sunuyor. 48 kHz'de USB ile bağlandığında 24 bit, 3.5 mm ile bağlandığında 16 bit ses kaydı yapabiliyorsunuz. Mikrofon üzerindeki tuşa bir kere basarak yapay zeka destekli gürültü engellemeyi açabiliyorsunuz. Alıcı alt kısımda yer alan tuşa iki kere basarsanız iki mikrofonda mute yani sessiz konum alabiliyorsunuz. Eğer mikrofonlar kutu içerisinde ise şarj kutusu üzerindeki tuşa bir kere basarak gürültü engellemeyi açabiliyorsunuz. Ses tuşuna basarak kayıt başlatma özelliği olan telefonlarda mikrofon üzerindeki tuşa iki kere basarak kayda girip çıkabilir veya fotoğraf modunda fotoğraf çekebilirsiniz. Gürültü engelleme ile devam edeceğim ama öncesinde bir bilgilendirme yapayım.
Yapay zeka destekli gürültü engellemeyi 700 binden fazla gürültü örneği ve 20 bin saatten fazla derin öğrenmeyle eğitmişler. Bu da bize 40 desibele kadar istenmeyen gürültüyü engelleme özelliği sunmuş. Bakalım nasıl olmuş.
Evet, noise cancellation'ı deneyeceğiz. Şu anda köşede böyle gürültünün olduğu bir yerdeyim. Bu normal ses kaydı. Şöyle basarak ufak ufak geçeceğim. Şimdi cancellation açık. Ben de şöyle kontrol edeyim. Evet, açılmış gayet güzel bir şekilde. Tekrar basıyorum. Noise cancellation açık kapandı. Gerçi gürültü de biraz azaldı ama 2 dakika bekleyelim bari. İyice trafik olsun. Tekrar trafik başladı ve <laughs> at yarışı gibi oldu. Yarış başladı <laughs> ve start verildi, yarış başladı. Tekrardan noise cancellation açıyorum. Şu an 40 desibel olarak ayarlı bu arada. Yani ne kadar bozuyor sesi? Evet, gürültü engelliyor ama sesi ne kadar bozuyor? Benim için önemli olan konu bu. Tekrar şöyle basarak normal haline getireyim. Tekrar bas cancellation açtım. Son kez şöyle normal haline getireyim ve burada da bunu sonlandırayım.
Ses kaydını direkt olarak telefona yapıyorum. Görüntüyü de zaten karşımdaki kamerayla gerçekleştiriyorum. Biraz böyle uzatıyorum cümlelerimi ki hani konuştuğum zaman bu mesafeden en azından nasıl bir ses duyuluyor bunu birlikte görelim istiyorum. Konuşamadım da. Hatta bir de susayım, bir dip ses testi yapalım. Bu da Boya Magic'in dip sesiydi. Eğer ki bu şekilde şapkanıza takacaksanız ya da hani herhangi bir şeye sıkıştıracaksanız yine yönünün size doğru dönük olmasına dikkat edin. Diğer türlü sesi çok uzaklardan almaya başlayacaksınız. Bu da bir kullanım şekli ama tabii ki şu an benim gözüme böyle geldiği için biraz rahatsız ediyor. Ya bunu biraz geriye almak lazım ya da farklı bir yere konumlandırmak gerekebilir. Gelelim uygulamaya. Uygulamanın adı Boya Central. Alıcıya taktıktan sonra otomatik olarak bağlantı kurulacak ve uygulamada seçim yaparak cihazla ilgili her şeye ulaşabileceksiniz. Öncelikle sağ üstteki 3 nokta üzerinde kırmızı bir uyarı gördüm ve baktım ki güncellemeler varmış. Her şeyden önce bu güncellemeyi yaptıktan sonra kullanmaya başladım ki eski sürümde bir sorun varsa ondan kurtulayım. Uygulama üst kısmında sağ ve sol ses kanallarını görebilirsiniz. Hemen altında ise alıcının kazanç ayarını 1, 2 ve 3 olarak ayarlamak mümkün oluyor. Yapay zeka destekli gürültü engellemeyi bu bölümden açabiliyorsunuz. Hatta alt kısımdan düşük yani 15 desibele kadar, yüksek yani 40 desibele kadar istenmeyen seslerin engellenmesini sağlayabiliyorsunuz. Kayıt modu tarafında mono ve stereo var. Genelde mono olarak kullanın ki kayıtları ayırt etmekle uğraşmayın. Çünkü sonrasında editte zorlananlar oluyor. Safety Channel'ı açtığınızda kanallardan biri normal, diğeri çok daha düşük olacak şekilde kayıt yapabiliyorsunuz. Böylece ses patlaması olursa diğer düşük kanaldaki sesi kullanabiliyorsunuz. Hemen alttan vericileri sessiz konuma alabiliyorsunuz.
Genel ayarlar bölümünde ilk karşımıza çıkan Equalizer. Burada orijinal, vokali öne çıkarma, 75 ve 150 kHz'lik low cut filtreler ve özel equalizer ayarını yapabiliyorsunuz. Baktınız ki hazır ayarlar işe yaramadı, Custom EQ bölümünden dilediğiniz şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Eğer mikrofon üzerindeki ışık sizi rahatsız ediyorsa bunu uygulamadan kapatmak mümkün olacaktır. Ayrıca mikrofonları kapatmayı unutursanız diye otomatik kapatmayı bu bölümden açabiliyorsunuz. Buradaki son bölümse Speaker. Taktığınız alıcıyı telefon veya tablet bir ses aygıtı olarak görüp hatta onu kulaklık sanıp kaydettiğiniz sesi dinlemek istediğinizde sesi dışarıya vermeyebilir. Speaker açık olduğunda bu sesleri rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Mikrofonu bilgisayarda kullanmak isterseniz tip C üzerinden direkt bağlamanız yeterli. Herhangi bir driver veya program kurmanıza gerek yok. Direkt olarak aktif mikrofon Boya Magic seçilecektir ve tabii ki 24 bit kayıt yapabileceksiniz. Kayıt sırasında ben Adobe Audition kullanıyorum. Burada eğer otomatik seçim açık değilse giriş aygıtı olarak Boya Magic'i seçmeyi unutmayın.
Açık alan mesafe testi yapalım. Şu aşağıda dolanan kişi benim. Şöyle önümüzdeki parka doğru yürüyeceğiz. Şimdi ara ara mikrofona bakıyorum. Hani üzerindeki ışık yanıyor mu, sönüyor mu, ne oluyor, ne bitiyor diye. Gövdem de biraz şu an sinyal gitti. Önümü döndüm. Sinyal geri geldi. Biraz şöyle soluma doğru tutarsam gövdem daha az engel olacak gibi gözüküyor. Şu an 70 metredeyim. Devam ediyorum. Mikrofon bir geldi gitti galiba. Şöyle gövdem araya girdikçe sesi engelliyor. Şöyle ufak ufak yürüyorum. Şu an aslında 100 metreye gelmişim. Hatta şu azıcık daha gidersem tam 100 metre olacak. Şu an sinyalde herhangi bir şey yok gibi gözüküyor. Zaten arada da herhangi bir şey yok. 100 metre barajını geçmiş olduk. Birazcık daha gideyim bakayım. Kesilecek mi? Ne olacak? Ne bitecek? Şu an 110 metredeyim. Devam ediyorum. Tabii ki ben sinyalin var olduğunu görüyorum ama bu demek değil ki ses böyle pürüzsüz bir şekilde alıcıya ulaşıyor. Sadece ben sinyal var onu görüyorum. Kesiliyor olabilir. Şu anda kesik kesik geliyor olabilir. Bunu ben de sizinle beraber dinleyeceğim. Şu an 100 metre gibi hissettim kendimi de şu an. Bakalım 140'a doğru gidiyorum emin adımlarla. Şurası 140 herhalde. Evet, şu anda 140'a geldim. Niye buraya kadar çekiyor onu da tabii <laughs> anlamış değilim. Şu minnacık bir şeyin üzerindeki anten maşallah var gerçekten. 150'de bırakacağım artık zaten kendi 1,5 katına çıkmış oluyor. Şu an 150 metrede birkaç metrede geri gelteyim ki.
Ben de daha rahat göreyim şöyle. Evet, şu anda önümde dönük. Arada alıcıyla aramda 150 metre var. Sinyal ışığı yanıyor ama dediğim gibi ses kalitesi ne kadar iyi ya da kesik kesik mi geliyor, ben de sizinle beraber bunu duyacağım. Kapalı alan mesafe testi yapalım. Evim 3 artı 1 115 metrekare. Sağ alt tarafta stüdyomu görebilirsiniz. Alıcı da burada. Evin içerisine gezeceğim. Kırmızı noktayı takip ederek nerede çekiyor çekmiyor bunu birlikte duyabiliriz. Hızlıca başlayalım. Buradan sola döndüm, sağa döndüm, tekrar sağa döndüm. Sadece bir tane duvar var. Burada çekecektir diye direkt olarak buradan çıkıyorum. Şimdi koridora geldim. Bu arada mikrofon da yakamda takılı. Yani düz yürürken gövdemde engel oluyor alıcı kısmına. Şimdi salonun girişine geldim. Solda 2.4 ve 5 GHz bantları aktif olarak çalışan modem ve deko aygıtı var. Devam edelim bakalım ne olacak, birlikte duyalım. Salonun ortasına geldim. Salonun dip köşesindeyim şu anda. Şu önümü de döneyim. Gövdemde engel olmasın en azından. İki tane duvar, merdivenler ve asansör şu an engeller arasında. Burada da çekecektir diye düşünüyorum. O yüzden buradan da çıkalım. Salonun ortasına geldim. Salonun girişindeyim. Sola döndüm, sola döndüm. Buradan döneceğim. Buradan sonra %90 çekmeyecektir. Arada çünkü 5 tane duvar var. Birkaç adım daha atınca 6 duvar olacak. Şöyle geri geri yürüyeyim. En azından gövdem engel olmasın. Mutfağın
Boya Magic'i özetleyecek olursak, videonun başına dediğim gibi bu tip tasarıma sahip ürünler yeni değil. Ama bu denli küçülmüş olması ve son derece uygun fiyatlı olması yeni bir şey. Ses kalitesi iyi. Ben daha baslı sesleri sevdiğim için bana birazcık tiz geldi. Ama bunu Equalizer'dan ayarlayabiliyorsunuz. Çoklu kullanım şekli güzel. Bas paket içindekilerle bile son derece yeterli. Genel itibariyle fiyat performans ürünü olarak Boya Magic'i sevdiğimi söylemem gerek. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Boya Magic mikrofonu inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.